Şu Ramazan ayı bitsin, ben hepinize ne yapacağımı biliyorum.
Ulan Fener'in maçı başlayacak. İş aramaya diye gidip Fenerbahçe'ye bahis mi oynasam kazanır diye. Sen ne diyorsun kanka? Ne olur sence Fener maçı?
Vallahi Fenerbahçe'nin kazanacağı şeytanın bile aklına gelmez.
Para ver, pazara gideceğim.
Pazar parası mı?
Lan sus, karışma, pazar deyip kuaföre gideceğim.
Al işte, bir de bana bulurlar.
Al şunu. Bu ayki son param. Dikkatli kullan.
Son paran mı?
Sus lan kozalak. Emin de bir masaja gitmesin mi?
Bu ne lan, rofleyle domatesin parasından haberin var mı?
Rofle ne lan?
Brokoli gibi bir şey.
Bugün de brokoli yemeyelim, bir şey olmaz.
Ver ver, bu yetmez yetmez.
Ya demedik mi son paramız diye?
Son parası mı bu lan?
Hı? Ben karışmam. Ramazan ayında girmem bu işlere ben.
Versen ver.
Ulan şeytandan kaçıyor, senden kaçamıyor. Senden de kurtuluş yok, al.
İyi haydi ben gittim.
Baba şeytan diyor ki köydeki evi sat, bitcoin'e yatır.
Ulan akıl verme şuna ya.
Ne diyorsun baba?
Olmaz lan. Orayı satarsak kardeşlerimle nasıl kavga edeceğiz?
Doğru. Ulan şeytan diyor bir kağıda parmak bastır. Neyi var ne yok hepsini al.
Şuna bak lan. Şerefsizim benim aklıma gelmez daha.
Ulan bu iddiaya nereden para bulacağım ya? Acaba diyorum ki bir yapay zekayla babamın maskesini yaptırsam emekli maaşını çekebilir miyim?
İstesen olur. Ben karışmam.
Ben geldim.
Nereden geliyor lan? Kıyıya vurmuş balina.
Okuldan, üniversiteden.
Güldü.
Bu yine mi burada ya?
Doğrulan söyle. Niye gülüyor bu?
Ne bileyim. Şeytana keyif lazım.
Lan bugün üniversite tatil değil miydi bunun?
Lan daha ezana 3 saat var. Şeytan diyor boz orucunu, ye büyük bir pide ama bozmayacağım.
Lan her altı yiyip benim üstüme niye atıyorsunuz?
E mecbur. Bir yere sallayacağız bu günahı. Ulan acaba gidip tefeciden faizle para mı alsam ya?
Lan günahtır günah.
Tefeciyle ne işin var lan kostuk? Git bankadan kredi çek.
Seni kefil edersen veriyorlar, yoksa vermiyorlar.
Lan günah günah oğlum, bulaşma öyle şeylere ya.
Şeytan diyor ki
Yeter lan yeter. Ramazan'da bile bana rahat yok. Gidiyorum ben.
Sen git. Bizim evde şeytana gerek yok zaten.